Şakşak Turizm'in yavşak yolcuları.
Dostlarım günaydın diyemiyorum çünkü saat şu anda gece dört. Işık açık olduğu için gözümü de <laughs> açamıyorum. Çok saçma. Normalde çok zor uyanırım. Ama bugün çok heyecanlı bir gün. Arkadaşlar üniversite söyleşisine gidiyorum. Şansıma bir de İstanbul'da bir üniversite değil, Ankara'da bir üniversite. Hacettepe'ye gidiyoruz söyleşiye Deniz'le birlikte ve saat öğlen ikide söyleşi. Ankara'ya trenle gidiyoruz. Böyle bir maceraya atılalım dedik. Hiç Ankara'ya gitmedim hayatımda. Saat altıda tren var. Hadi hazırlanalım arkadaşlar. Hoodie'mi giydim arkadaşlar. Altıma bol bir alt. Bu Emre Uzunboy kombini. Yani beyaz gömlekle çıkmayacağım. Düz bir YouTuber'a yakışır bir kombinle çıkacağım. Beni trene kadar babam bırakacak. Saat şu anda dört on yedi. Babamı dürteceğim birazdan. Merhaba.
Merhaba.
Beni bu saatte bırakmak sana <laughs> nasıl hissettiriyor?
Çok acayip mutlu ediyor beni.
Niye kendini kesiyorsun?
Kendimi değil oğlum, şunu bir çek.
Ha?
İyi kesiyorum.
<laughs> Oğlun için.
Bir şey, bir şey demedik canım.
Söyleşide sana teşekkür edeyim mi?
Yok etme bana.
Söyleşide mikrofonu alıp şey diyeyim mi? Direkt alıp babama teşekkür ederim diye bağırayım mı?
Yok diye şefaatinden vazgeçtim, mezarımdan taş çalma.
Teşekkür ederim.
Şakşak Turizm'in yavşak yolcuları, yolculuğumuz başladı. Yaklaşık yarım saat otuz beş dakika kadar sürecek.
Oo.
Varış noktası Söğütlü Çeşme Tren İstasyonu. Hayırlı yolculuklar dileriz.
Allah razı olsun. Gerçekten hizmet mükemmel. Kek de verdiler meyveli. Gidiyoruz.
Çok az makyaj yapıp geldim bu arada.
Oha.
Demin yaşadığım olayı söyleyeceğim. Bir tane kız...
Senin sesin niye böyle? Senin sesine ne oldu Deniz?
Kanka ben üç gündür sesim yok.
Sende de mi var? Oha.
Ve ben bunu hep aslında yanımda çok...
Çok egoist duruyoruz.
Hayır. Şu an.
YouTube yapmak nasıl bir duygu?
Ee, YouTube, ben içerik üretmeyi gayet seven bir insanım ama editörlere atmam gerekiyor bazen. Bizim ekibe atmam gerekiyor. Şey vardı ya.
Arkadaşlar bu arada Pınar ablayı göstermeyi unuttum. Pınar abla yolculuğumuzda bize şey yapacak, yardımcı olacak. Hacettepe'den geldi. <laughs> Hogwarts Express ya. <laughs> Versene.
Yolluk unpacking. Halamın yıllar önce aldığı bir kurabiye. Şöyle bir simidimiz var. Böyle bir kurabiye olduğunu düşünüyorum ben bunun. Şu simidi de o kadar utanarak getirdim ki arkadaşlar.
Senin bir şey diyeceğim. Tipin felaket kaydı.
Çok mu? Ay bakar
Yani söyleşide böyle mi olacaksın?
Değil mi? O kadar mı?
Alo anneciğim, ben resmi olarak Ankara'dayım şu anda. Oha, havaalanı gibi lan.
Aa, Ankara ayazı ruhumu keser. <laughs> Hani bize üniversiteye gideceğiz mesela, orada yemek bile ikram etseler ben diyeceğim ki lütfen benim simidim var.
<laughs> Benim yarısı yenmiş simidim var.
Benim böyle bir simidim var.
Seyyar satıcı gibi torbayla <laughs> geziyor.
Beş yıllık kurabiye.
Vloguma bir tane pavyon çekmek istiyorum.
Buna full video çekip o makyajım sardı.
Daha neden çıkmadı ben anlamadım. Şu an çıkması gerekiyordu pavyonun. Ve erotik shoplar da yanında falan
Eğlence merkezi yazar.
Ha.
böyle.
Ay ne kadar iğrenç bir video oluyor bu ya. Erotik shop pavyon falan.
Mega White Hotel. Mega White yani. Öyle bir beyaz.
Yine sağında bak.
Ama mesela artık hep
Selçuk Eğlence Merkezi. Nasıl bir eğlence acaba? Şu anda üniversiteyi geziyoruz. Bitmiyor ama yani hayatım o kadar büyük ki bakın.
Ben çok yoruldum. Burnumu çekiyorum.
Burası böyle üniversite düşünsenize. Şurası da üniversite arkadaşlar.
Evet, Teknokent. Şimdi ait olduğum yerdeyim.
Yani yarım saattir geziyoruz, böyle amfiye girdik falan. Deniz tuvalete girdi her zamanki gibi.
Evet, her zamanki gibi.
Buradan da direkt zaten söyleşiye geçeceğiz.
Kahve aldık. Emre yine white chocolate mocha aldı.
Birazcık daha gez. Niye beni düşünüyorsun?
Ama hep white chocolate mocha alıyor yani.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar. Moderatörlerimiz Engin ve Ece. Başlayabiliriz arkadaşlar.
Ben hep el mikrofonu hayal etmiştim böyle.
Ben, ben sizi izlerken çok eğleniyorum. Pandemi döneminde hepimiz eve kapanmışken açıp izliyorum falan. Gerçekten çok eğleniyordum. Zaman zaman böyle video çekerken e, eğlenmediğiniz zamanlar oluyor mu?
Ya benim izliyorsun beni. Benim videolarımda zaten uyan, uyandığım anlar var ya.
Hı hı.
Oralarda hiç eğlenceli değilim <laughs> zaten. Ki çok mutsuzum yani. Mutsuz olduğum zaman tamamen mutsuzluğumu yansıtıyorum zaten.
Zaman zaman özgüven problemi yaşadığınızda nasıl tekrar motive oluyorsunuz?
Böyle bir iki haftalık süreçler oluyor.
Ya ben aktif olarak yaşıyorum şu an onu. Ben hala yorumları çok kafasına takan bir insanım. Yani nasıl başa çıkıyorum? İşte olsun diyorum <laughs> falan yani. Çok çıkamıyorum.
Ben Muhteşem Yüzyıl'ı çok izledim de hangi roldeydiniz?
<laughs> Ben şeydim, figüran aynen. Yeniçeri Ocağı'nda tahta kılıçla eğitim gören çocuk askerler. Şey var ya işte yabancı Müslümanlaştırılanlar onlardan. Devş, özür ya ben nasıl üniversiteye gideceğim?
Bugün buraya gelirken vlog çektiniz mi? Çok merak ediyorum.
Şu an çekiyorum. Teşekkürler Hacettepe. <laughs> Çok tatlı bir gün.
Çok tatlı mı?
Sizin Hacettepe plaketiniz var mı?
Yok, yok.
<laughs> Arkadaşlar söyleşi bitti. Fena bir yağmur başladı. Ankara ağlıyor bu söyleşi. <laughs> Herkes çok sevecen ve çok tatlıydı. Şimdi trenimiz kalkmadan dedik ki bir kebap yemeye gidelim.
Aynen.
Burada güzel bir kebapçı varmış. Çok bilindik bir kebapçıya geldik. Masada yemekten önce verilen her şey ücretsizmiş.
İkram.
İstanbul'da böyle bir ikram var mı?
Mümkün değil.
Geçen gün arkadaşlar bir tane patlıcan dolmasına ne kadar verdim?
Ne kadar verdin?
yirmi beş lira verdim.
yirmi beş lira.
Ne? Bak bak.
Ankara'ya yerleşeceğim.
Ve ben de Ankara'ya gitmeyi düşünüyorum.
Ankara'ya yerleşeceğim.
Çünkü perdeye benziyor.
Saçın nasıl perdeye?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar gara geldik.
İstanbul'a dönüyoruz.
Heyecanlı bir gündü.
Hayırlısıyla. Bence gayet çok eğlenceli bir gündü.
Hızlı bir gündü ve artık plaketimiz var.
Abartıydı. Evet, plaketimiz var. İki tane plaket verdiler arkadaşlar bize. Ve bence dünyanın en tatlı olayı. Bence çok güzel bir gündü harbi. Ama ben Ankara'yı sevdim ya.
Ankara güzel, tatlı bir yer.
Sardı.
Çok gezemedik e, söyleşiden dolayı ama bir gün gezmeye de gelinir.
Evet. Ama bir daha geleceğiz. Geleceğiz. Ne gibi?
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz evimize dönüyoruz artık.
Evet.
Yorulduk. Bugün yorucuydu.
İstanbul'u.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kapatıyorum.
Kapat.
Sevdiğim diziler ve filmler hakkında konuştuğum Dizi Film Konuşuyorum podcast'imi Spotify ve podcast'lerden dinleyebilirsiniz.